Hocam merhaba.
Merhabalar.
Bugün ilginç bir soruyla e, program yapalım istedim.
Nedir ilginç olan?
Birey olmak ve biz olmanın ilişkilerdeki rolü nedir hocam? Bunun üzerine biraz konuşalım isterim.
Şimdi önce birey olmanın ne olduğunu konuşalım istiyorsan. Birey olmak kişinin hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi kararlarını vermesiyle alakalı. Elbette ki insanız biz, sosyal bir varlığız. Başka insanlarla fikirlerini sorabiliriz. Başka insanlarla etkileniriz ama en nihayetinde yani eyleme geçmeden önce kendimize ait olduğunu bilmemiz gerekir. Birey olmak budur çünkü. Eğer biz birey olamazsak ne olur? Biz olamayız. Bizden kastımız nedir? Diğer insanlarla olan ilişkilerimizde tamamıyla aslında edilgen oluruz. Birey olmak nedir biliyor musun? Etken olmaktır aslında.
Hı hı.
Yani özne olmaktır aslında bir yönüyle, tamam mı? Şimdi özne olamıyorsan ne olursun?
Yani herhangi bir şey olamazsın mantıken.
Nesne olursun.
Ha.
Canlı nesne olursun.
<laughs> Evet.
Anladın mı? Şimdi özne olmak ne demek? Birey olmak demek. Yani ben kendi kararlarımı kendim vermeliyim. Tabii bu şu anlama gelmesin. Yani e, bencil, egoist, kendi haz endeksli bir yaşam anlamında söylemiyorum ben birey olmayı.
Hı hı.
Tamam mı? Ama insanların çoğu maalesef birey olmaktan öte edilgindir. Ama edilgin olmalarına rağmen birey olmadıklarının da farkında değillerdir çoğu. Ve bu ilişkilere de yansır.
Ben, ben aslında nesneyim ama diyorum ki ben aslında bireyim.
Ha, özneyim zannediyorsun. Ama şimdi bakıyorsun bak.
Özneyim. Ben hayatımın kararlarını kendim veriyorum. Ya da ne bileyim.
Somut örnekler verelim şimdi bak şimdi.
Hı hı.
Bir, bir e, reklamların etkisiyle tüketiyorsan edilginsindir.
Hı hı.
E, modanın etkisiyle giyiniyorsan edilginsindir.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Birilerinin isteklerine ve arzularına göre hareket ediyorsan edilgi, edilginsindir. Sürekli edilgen halindesindir.
Ya o zaman
Dolayısıyla da bak işte bak, insanların çoğu da böyledir değil mi mesela baktığın zaman?
moda aslında direkt olarak buna etki ediyor o zaman.
Ediyor zaten. Etmemesi imkansız. Dolayısıyla da ne yapıyor? İşte diyor ki bunu yersen mutlu olacaksın. Bunu giyersen mutlu olacaksın.
Hı hı.
Bu güzel. Halbuki mesela moda ben mi belirliyorum? Hayır. E, Paris'te belirleniyor, Londra'da belirleniyor, İstanbul'da belirleniyor, Pekin'de belirleniyor, Hong Kong'da belirleniyor. Bana ne bunlardan? Peki onların derdi ne?
Ben Isparta'da yaşıyorum.
Onları her sen Isparta'da yaşıyorsun, Ağrı'da yaşıyorsun ama onun aldığını tüketiyorsun.
Aha. Evet.
Yani sana birileri dayatıyor ama bu dayatmayı öyle bir yapıyor ki kapitalist sistem, tamam mı? Sen hiç farkında olmadan yapıyor bunu. Yani senin kendi istek ve arzunla gidiyorsun, alıyorsun onu. Zaten zorlarsan yapmayacaksın.
<laughs> Evet.
Ama reklamlarla bilinçaltını besliyor. Reklamlarla seni etkiliyor haliyle baktığın zaman ki etkilendiğin zaman da satın alıyorsun.
Ünlü evet.
Satın aldığı zaman da zaten kapitalist sistemde amacına ulaşmış oluyor.
Ünlü bir model giyiyor, ben de giyebilirim. Mantalitesi buna hizmet ediyor o zaman.
Evet, aynı zamanda oyunların içine yüklüyorlar. Aynı zamanda videoların içerisine yüklüyorlar. Anladın mı?
Hı hı.
Yani insanların satın almalarını artırmak için haliyle özellikle iki metaforu çok kullanıyorlar. Anlatabildim mi? İşte haz metaforu, bir tanesi cinsellik metaforu, bir tanesi ölüm metaforu. Bunu çok kullanıyorlar. Ve farkında olmadan haliyle bunların arka planlarını bunları gömdükleri zaman kişi bilinçaltı bunları görür ve alır ve tüketir.
Şimdi dolayısıyla birey olamayan kişi ne olacaktır? Edilgin olacaktır, nesne olacaktır. Tüketilmeye müsait olacaktır. Canlı nesneler düşün.
Evet.
Milyonlarca, milyarlarca canlı nesne düşün. Ama tüketiyorlar sürekli.
Hı hı.
Yani bu masada bir nesnedir ama tüketmiyor bu. Ama insan tüketiyor.
<chuckles> Evet.
Ya onların da işine geliyor tüketmek. Şimdi birey olamadığın zaman ne olacaktır? Biz de olamazsın. Yani örneğin işte e, evleneceğin zaman evleneceğin kişiyle biz olamazsın. Kadın erkek fark etmiyor.
Hı hı.
Bir yerde çalışıyorsan oradaki ekiple biz olamazsın. Oradaki insanlarla uyumu yakalayamazsın. Tamam mı?
Hı hı.
Dolayısıyla bulunduğun neresi, bir nerede olursan ol, yani iki kişinin, üç kişinin olduğu yerlerde sen birey değilsen biz de olamıyorsun. Uyumu yakalayamıyorsun orada. Yakalayamadığın zaman da ilişkiler kökten sarsılmaya başlıyor. Anladın? O yüzden birey olmak o kadar önemli ki aslında insan hayatında.
Anladım.
Tamam mı? O kadar önemli ki özne olmayı başarabilmektir aslında birey olmak. Özne olmayı başaramıyorsan sil baştan.